Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere üç D'nin geometrisini çözeceğim. Hem de farklı bir konsept. Ne konsepti? Speedrun konseptinde. Kaç soru? on bir soru. Konuşmadan başlayalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. B paralelmiş. D olur. Tamam. B paralelse altmış, yüz yirmi, kırk kaldı. Buraya da yüz kırk. Tamam. D bir paraleldir D iki. M kuralı var. kırk beş, otuz beş gelecek. Buraya da kırk beş kalacak. Değil mi? Aynen öyle. A paralel B F'ye. B C tamam doksan iki ise burası doksan, burası doksan, burası doksan ise burası tamam. Aşağıda bir nokta kesine kalemine doğru alırsan iki şekilde yapıyoruz. D eşittir F'ymiş. D eşittir F'ymiş. Buralar eş. O zaman burada eş. A eşittir F'ye. Doğru. B eşittir E'ye. Doğru. A eşittir C'ye. Bu da doğru. bir, iki, üç. Aşağıdaki şekilde şekil bir nokta nokta tamam. Buna göre telefon ekran şifresi şekil ikideki gibi oluşuna göre objede açılıyor. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? B eşittir C'ye. Z kuralı şöyle de boyayayım. Doğru. A artı D eşitmiş yüz seksen. A artı D. Şuradan tamamlarsak aynen yüz seksene tamamlar. B artı C eşittir D diyor. Bakayım. B artı C eşittir D mi? Hayır, D niye gelsin? Tam zaten işaretlemiş gibi olmuşum zaten Edirne. Ee, bu tamam, hemen geçiyorum. doksan eksi iki x doksan doksan yüz seksen iki x kalacak. dokuz x x yirmi. Bir açının tüm açısının açısının aynı açının bütün açısının dörde on üç olduğuna göre. Yani bu açımız x olsun. doksan eksi x'in yüz seksen eksi x oranı neymiş? dört bölü on üçmüş. Ben bunu nasıl yazacağım? dört şöyle yazayım. sekiz çarpı doksan eksi dört x eşitmiş on üç çarpı doksan eksi on üç x. Bunlar gidecek. Burada beş x kalacak. Ama beş çarpı doksan kalacak. Bunu karşıya alsak dokuz x olacak. Ee, bu gidecek, bu gidecek on. X buradan elli gelecek. Aşağıdaki yere dik, aşağıdaki yere dik olan direkler arasındaki çekilen dik kabloyla trafik ışıkları şimdi içinde bağlanmış. Buna göre x kaç derecedir? Yere dikse bunlar birbirine paralel olması lazım. Ben buna bir paralel çekerim. Buradan otuz beş gelir değil mi? Burası otuz beş ise burası kaç gelecek? yetmiş. Ve buraya da bir paralel çekerim. Buraya kırk derim. Bu, bunlar da buraya birbirine paralel oldular. Çünkü bunlar paralel de yetmiş beş ise buraya kaç kaldı? yüz on olacak U kuralından. Buraya da toplam yüz elli gelecek. Ee, paralel diyor. Hemen U'ya tamamlıyorum. yetmiş beş buraya kaç kaldı? yüz yirmi altı değil mi? Buraya kaç kaldı? yüz otuz pardon yüz on beş. Yani toplarsam yüz kırk, iki yüz yetmiş altı. Aman yüz elli, iki yüz yetmiş altı geliyor. üç yüz altmış eksi iki yüz yetmiş altıdan yirmi dört, seksen dört geliyor. Burası seksen dört ise burası doksan altı, kırk sekiz, kırk sekiz diye ayrılır. yüz otuz iki gelir.
İlkokul öğrencisi hemen etkinlik dersinde tacının önünde görünen aşağıdaki gibi çizilir. X kaç derecedir? X'i ben nasıl buldum burada? Bunları böyle uzatırım. doksan artı yetmiş beş kaç? yüz altmış beş eşitmiş. Ben buraya x diyeceğim. Bu kuraldan geliyor. Eşitmiş x. altmış beş yetmiş beş de seksen doksan yüz kırk artı yüz kırk. Demek ki burası yirmi beş dereceymiş. Burası kaç? seksen. yirmi beş olması yüz seksen tamamlaması için kaç gelmesi lazım? yüz gelecek. yetmiş beş derece gelecek. Değil mi? yetmiş beş demek ki dışarıda yüz beş derecelik açı kalacak. B paralel D T falan filan fasafiso geçiyorum. Hmm, burası altmış derece ise Z kuralından burada altmış olacak kaç? yirmi beş. Buralar e, sonra ne, ne var burada başka? yetmiş, yüz yirmi olacak elli. Burası yirmi beş. Burada bir Z kuralı var. elli, elli. Burası elli, yetmiş beş, yüz beş kalıyor değil mi? yüz beş tamam. yüz, bana ne soruyor? yüz beş eksi elli beş. yüz beş eksi elli beşten de ne, gene ne yazayım? elli geliyor değil mi? Yanlış on elliymiş bak yani. <laughs> elli beş. Bence iyi bir speedrun'dı. Güzel bir speedrun attığımı düşünüyorum. on soruyu dört dakika kırk saniyede çözdük. Hmm, kardeşim. Bundan sonra dediğim gibi her gün düzenli bir geometriye başlıyorum. Artık T Y T basma vakti geldi çünkü. T Y T'de de şimdi geometri değil de geometri haricinde şey yapıyorum. Ne denir ona? üç D video destekli defter var ya. Ondan gidiyorum. Artı şey var. üç dört beş T Y T matematik var. Bir de acil matematik var. Acil matematik benim şeyden kalmıştı. Geçen yıl almıştım acili. <laughs> Ama geçen yıl o kadar çalışkan bir öğrenci olmadığım için şu anda da o kadar çalışkan değilim ama gene çalışıyorum. Acil matematiği de şu an yani yeni kaynak almak zorunda kalmadan acil de çözüyorum. İyi oluyor yani. Şu an T Y T operasyonu yapıyoruz diyebiliriz. İnşallah Aa, Haziran'a kadar biter T Y T. Ben de full A Y T basarım. Neyse arkadaşlar, kolay gelsin. İyi çalışmalar diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.